İnegöl Belediyesi Dünya Kadın Çiftçiler Günü için özel bir yarışma düzenliyor. Tarımın Sultanları isimli bilgi yarışmasının bu yıl üçüncüsü yapıldı ve kadınlar tarım bilgilerini yarıştırdı.
Şehrimizde tarımla olan bilinci, hayvancılıkla ilgili olan bilinci artırabilmek adına hep birlikte gayret ediyoruz. Kendi mesleki alanınızda sizlerin gelişimine katkı sunmak ama biz aynı zamanda hanımefendilerin bu mesleğin içerisinde neler yapabildiğini de kamuoyuna hissettirmek. Yine bunun haricinde ayrıca bir hedefimiz, amacımız da bir araya gelen mahallelerimizi de birlikte kaynaştırmak gibi bir hedefimiz vardı. Ben bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Burada tatlı bir rekabet olsa da beraberinde güzel bir kaynaşma da olduğunu düşünüyorum.
Normalde Ekim ayında yapılan yarışma bu yıl hasadın uzamasıyla istek üzerine Kasım ayına ertelendi. İnegöl'de merkezden ve kırsal mahallelerden toplamda yirmi altı mahalleden yetmiş sekiz kadın yarışmaya katıldı. Her mahalleyi üç kişiden oluşan takımların temsil ettiği Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması'nda kadınlara tarım ve hayvancılıkla ilgili sorular yöneltildi. Finale üç takım kaldı. Bu üç takım arasında birinci, ikinci ve üçüncüyü belirleyen final yarışmasında kıyasıya bir çekişme yaşandı. Final etabında en fazla soruya doğru cevap vererek birinci Turgut Alpköy Mahallesi olurken ikinciliği Ortaköy ve Deydinler birlikte paylaştı.
Tarımın da en önemli e, üretici gücü gerçekten kadınlarımız. Onların her alanda olduğu gibi tarımdaki emekleri, gayretleri asla ödenemez. Hem tarıma hem kadınlarımıza böyle bir e, imkan sağladığınız için elbette ki bu yarışma ruhu aynı zamanda sahaya da yansıyacaktır. İnşallah İnegöl'ümüzün üretim gücü tarımda da e, emsallerine, rakiplerine göre artarak devam edecektir.